İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere belki de hiçbir kanalda görmediğiniz poşette turşu tarifiyle geldim. Muhteşem bir tarif. Suyu asla buharlanmayan, küflenmeyen, berrak kalan bir turşu. Hemen tarifine geçelim. Ben karnabaharımı temizledim. Son bir parçasını sizinle temizliyorum. Küçük küçük elimle parçalara ayırıyorum. 1 kilo yeşil domatesim var. Hemen sap kısmını çıkartıp onları da ince ince dilimlere ayırıyorum. Ben çok çeşit kullanmadım arkadaşlar. 1 kilo yeşil domates, 1 tane karnabahar, 3 kilo kornişon, 3 kilo havuç, 4 adet lahana kullandım. Ben çok kuracağım. Bunu sadece kendime kurmuyorum. Eşle dostla beraber herkese yedirmeye çalışıyorum. Turşusu biten de gelip benden alabiliyor. Siz istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben bu kadar kullandım. İsteyen yeşil biber, patlıcan veya ne arzu ediyorsanız evinizde ev halkı neyi seviyorsa onları katabilirsiniz. Hemen kornişonlarımın da dip ve uç kısımlarını küçük küçük kesip oradan sirkeli suyunu almasını sağlayacağız. Kornişonlarımı da çok güzel defalarca yıkadım. Sirkeli suya bastım kumunu salması için. Biliyorsunuz turşunun, kornişonun çok güzel yıkanması gerekiyor. Ben bütün işlemlerini yaptım. Turşumu da bitiriyorum. Şu anda kornişonumu da bitiriyorum doğramasını. Onu da bitirdim. Hemen havuçlara geçelim. Havuçlarımı da yuvarlak olacak şekilde göz kararı nasıl isterseniz öyle doğrayabilirsiniz. Biz de böyle sevildiği için ben böyle doğruyorum. Ben hepsini doğradım. Malzemelerimi bitirdim. Havuç, yeşil domates, karnabahar, kornişon ve 4 adet lahana bir taraftan başladık doğramaya. Kocaman hamur leğenimi aldım. Hemen gelişi güzel. Lahanalarımızı da doğruyoruz. Gerçekten arkadaşlar bu turşuyu kurun. Poşetlere kurun. Hiç hava bırakmadan ağzını bağlayın. Videomu sonuna kadar izlerseniz püf noktalarını yakalarsınız diyeyim. Hepsini ayrı ayrı anlatacağım. Hatta bu videom biraz uzun oldu. Sizlerin vaktini alıyorum. Hepiniz hakkınızı helal edin. Ama aşama aşama size göstermem gerekiyordu. Biraz ne kadar meşakkatli, uğraştırıcı bir turşu olsa da her yıl herkes tarafından çok beğenilen bir turşu. Geçen yıl poşetlere kurmadım, bidona kurdum. Ama çocuklarım asla yemediler. Anne ne olur bu sene poşete kur diye.
Söylediler. Ben de ona karar verdim. 10 başta sarımsak temizledim. Doğradım onları da. Şimdi poşetlemeye geçiyoruz. Hemen bir avuç lahana. Arzu ettiğiniz kadar, bunun içine ne koymak, ne kadar koymak istediğiniz size bağlı arkadaşlar. Biz hepsinden azar azar koyuyoruz. Bu bir akşamlık gibi düşünün. Açtığınız anda bitecek. Poşetin köşesini de kesip bir kaseye akıtırsanız suyunu da tertemiz misler gibi turşu suyu içebileceksiniz. Tabii ki turşu suyu sevenler için bu çok önemli bir detay. İlk önce bütün malzemelerden poşetin içine hepsini alıyoruz. Dediğim gibi az önce de sevgili takipçilerim, daha fazla malzeme katabilirsiniz. Ben bu kadar kattım. Çünkü bende sadece bunlar yeniyor. Yeşil biber falan yemiyor çocuklarım. Onun için katmayı tercih etmedim. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı, farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu da benimle paylaşıp bana yazarsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Hatta videolarımı beğeniyorsanız sevdiğiniz arkadaşlarınızla da sosyal medya üzerinden paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Beni nerelerden, hangi şehirden izlediğinizde yazarsanız çok merak ediyorum. Sizin o değerli yorumlarınızı okumayı o kadar seviyorum ki arkadaşlar. Yazın, ben okuyayım, cevaplayayım yorumlarınızı. Beni çok mutlu edersiniz. Ben poşetledim, bitirdim. Hemen hepsinin içine üçer beşer tane sarımsak ilave ediyorum. Ben yarım mor lahana da doğradım arkadaşlar. Bazılarının içine, hepsine değil ama yarısına mor lahana da atıyorum. Suyunu renklendirmesi için herkes istediği gibi içebilir. Mor lahana ile de gerçekten çok güzel olur. Bunlar olduktan sonra bütün turşularımı açacağım. Bir bölümü de böyle video çekeceğim sizlere. Olmuş hallerini çekerek. Ben 30 litre suyumu kaynattım akşamdan. Bidonuma aldım. 1 kilo kaya tuzu ilave ettim. 3 kilo da üzüm sirkesi ilave ediyorum arkadaşlar. Çok mu diye düşünen olur. Çok gelir, çok tuzlu, çok sirkeli oldu. Asla değil. Ben bunu diğer turşumda da söylemiştim.
Turşularınız, doğradığımız sebzeler bir tık tatlı oldukları için bir tık tuzlu, sirkesi de bir tık keskin olması gerekiyor. Sebzeler bu tuzu çektikten sonra siz anlayacaksınız ne demek istediğimi. Poşette bilmiyorum, yapmadım. 3-4 poşet yapın, deneyin. Ne demek istediğimi gerçekten anlayacaksınız. Suyunu doldurdum, havasını güzelce aldım. Ağzını büküyorum. Birkaç defa ipini dolandırdıktan sonra büktüğüm kısmını tekrar ikiye katlıyorum. Hava alması mümkün değil. Bir tane daha gösteriyorum. Şöyle hafif bastırıp gördüğünüz gibi oraya kadar su arkadaşlar, hiç boş yer yok. Hemen poşeti döndürüyorum, ağzını kıvırıyorum. İpimle iki defa doluyorum. Yavaş gösteriyorum. Büktüğüm kısmı tekrar ikiye katlayıp güzelce bağlıyoruz. Hava alması, akması mümkünatı yok arkadaşlar. O kadar güzel bir buna alışırsanız inanıyorum ki sizler de bir daha böyle yapacaksınız. Bidonda turşu yemeyeceksiniz. Bunu gerçek söylüyorum. Her yıl bunu yaparım. Eşime, dostuma da kurmaya giderim, yardıma giderim. Gerçekten böyle bir turşu tarifi yoktur. Ben belki saymadım ama 20 yılı aşkındır bunu böyle yapıyorum. Kocaman bir bidon aldım. Her sene turşu bidonum odur. Poşetlerimi de içine yerleştiriyorum. Ağzını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine aynı. Sadece biraz zahmetli bir iş oluyor arkadaşlar. Doğrayıp poşetleyebilirsiniz ama suyunu doldurup bağlama kısmında muhakkak birisinden yardım almanız gerekir. Sağ olsun komşum Dilber Hanım geldi, yardım etti. Beraber doldurup bağladık ağızlarını. Ona da buradan teşekkürümü ediyorum.
Gördüğünüz gibi ben poşetlerimi doldurdum arkadaşlar. Hemen şimdi bidonumuza yerleştirelim. Ben biraz bayağı fazla yaptım. Dediğim gibi eşle dostla paylaştığım için her sene soran oluyor. Kıymet abla yaptın mı o turşudan diye gençlerimiz var. Hepsine gelenlere ikram ediyorum. Yanına da koyuyorum evlerine. Gördüğünüz gibi muhteşem oldular. Hemen dibinde suyumuz kaldı zaten. Kalsın, üzerine yerleştiriyoruz. Poşetleri doldurduktan sonra yine üzerine kadar su koyuyoruz arkadaşlar. Suyun içinde kalıyor poşetlerimiz. Ben bidonumu doldurdum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kapağını kapatmıyorum şu anda size göstermek için. Kapağını kapatıp balkonumda bir kenara alıyorum. Önce kurduğum bidonlarım. Lahanaları koyduğum bidonumda bir arkadaşımın babasına gidecek. O da turşularımı çok sevdiği için Karasu'ya her sene yapıp gönderiyorum. Ona da buradan afiyet olsun diyorum abime. Ben videomun sonuna gelirken siz de turşularımın güzelliğini izlerken sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız paylaştığım videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.